Galiba yavaş atmak gerekiyor. Yavaş
Renkli, büyüklü, küçüklü pomponlarımız.
Bugün yeni bir masalla karşınızdayım. Masalın adını
Hi guys!
Gözüm
Sayalım. 1, 2. Herkese merhaba. Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çok eğlenceli, çok güzel bir oyun oynayacağız. Bu oyunun adı Palyaço Pinpon toplarını yiyor. Bakalım bu palyaço pinpon toplarını nasıl yiyor? Bizim için gerekli olan malzemelerden bir tanesi büyük bir ayakkabı kutusu ve onun bir kapağı. Daha sonrasında ise içine böyle bir palyaço. Burnunu kesiyoruz ve palyaçomuzu, tabi isterseniz palyaço, isterseniz pinpon topunu yiyen çiçek de yapabilirsiniz. Başka şeyler de yapabilirsiniz. Yani daha kolay çizebildiğiniz ne varsa onları da yapabilirsiniz. Ben palyaço yapmak istedim. Canım palyaço istedi. Bu palyaçoyu çizdim, boyadım, kurudu ve daha sonrasında burnunu deldim. Çünkü bu palyaço burnundan pinpon toplarını yiyecek. Bakalım nasıl yiyecek. Bize bunun için ilk önce burayı atlamayalım. Kartonumuzun bu taraflarından yani burası olabilir, fark etmiyor. Arka, ön bir yerinden bir açıklık bırakmamız gerekiyor. Bu açıklık da topları içinden alabilmemiz için. Şimdi ben silikon tabancayla bu kartonumu sabitleyeceğim. Sizin kartonunuz ince ise veya daha değişik bir şeyle yapıyorsanız kendinize göre bir yapıştırıcıyla yapabilirsiniz. Bir koli bandıyla yapabilirsiniz. Eğer silikon kullanmak istemiyorsanız, çünkü çocuklar için silikon biraz tehlikeli olabilir. Eğer silikon kullanacaksanız lütfen anne ve babalarınız yapsın. Çünkü sizler için biraz tehlikeli. Şöyle şuraya da sürelim. Buraya da sürelim. Hatta ben bile yanabiliyorum bazen, biliyor musunuz? Elimizi yakabiliyor bu silikon tabancası. O yüzden anne ve babalarınızın yapması sizler için daha sağlıklı olabilir. Evet, elime yapıştı. Gitmiyor. Evet.
Evet, şimdi palyaçomuz hazır. Silikon elime yapıştı, çıkmadı. Evet, gördüğünüz gibi kartonlarımı birbirine sabitledim. Daha sonra pimpon toplarımız kutunun içine atılıyor ve oyun başlatılıyor. Şöyle yapalım. Şimdi ben bunu sallayarak yuvarlaktan içeri sokup bu alttan toplarımı alacağım. Bu oyunu isterseniz annenizle, isterseniz bir arkadaşınızla ikişer tane yapıp yarışabilirsiniz. Evet. İkinci topumu aldım. Yere düşürdüm bunu. Üçüncü topumu aldım. Ve son iki topum kaldı. Ops, içinden çıktı. Neyse, bunu alalım. İki topum kaldı. Pimpon toplarını yemesi lazım. Bakın. Böyle sallıyorum içinde. Ve düşmesini sağlıyorum. Ve düştü. Son bir tane kaldı. Evet. Ah, kaçtı. Evet. Son bir tane top kalınca zorlanabilirsiniz. Çünkü fazla hareket ediyor ve hiçbir şey çarpmadığı için içinden düşmesi biraz zor oluyor. Ama fazla top varken, daha fazla top varken birbirlerine çarptıkları için daha kolay düşebiliyorlar. Bu da size bir bilgi olsun. Oyun oynarken ben çok eğlendim ve birazdan evdeki herkese bunun yarışını yapacağım. Sizlerin de bu oyunu oynarken videolarınızı çekmenizi ve bize atmanızı rica ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.